Merhaba. Gelmenize çok sevindim. Bu partiyi kaçırmadığınıza çok mutlu olacaksınız. Yani bu evde kaldığınıza göre kaçırmanız pek hoş olmazdı zaten, değil mi? İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Hadi.
Umarım yine dünkü müzik çalar. Böylece seninle dans ederiz.
Hadi dans edelim hadi. Dünkü şarkıları çalın. Hadi eğlenelim biraz hadi.
Dün geceyi hatırlıyor musun?
Tabii ki. İstesem de unutamam ki.
Ne oluyor? Müzik ayarlamadınız mı? He?
Tabii ki var Bay Andy. Affedersin baba. Müzik var tabii, olmaz mı? Hadi müzik başlasın. Işıkları kapatın.
Viş'i kapan Yuvi'nin şerefine.
Viş? Doğrusu ben çok üzgünüm.
Bir şey diyeyim mi? Ben de öyle.
Bütün hazırlıklar tamam değil mi? Akbabalara ders vermek için hiç hata yapmamalıyız.
Merak etme. Her şey tamam.
Onlara asla unutamayacakları bir ders vereceğiz.
Viş.
Yenge.
Viş yenge. Bu muhteşem partinin bir teması var mı?
Bu muhteşem partinin teması da muhteşem. Değil mi?
Evet. Herkes hazır mı şimdi?
Hazır mısınız?
Evet. 3, 2 ve 1.
Tanrım, bu tema da ne böyle?
Bu halk müziği, geleneksel müzik. Bugün bayram olduğu için geleneksel müzik daha uygun. Hadi ama. Biraz da kart oynasak iyi olur. Affedersin, kartları getirir misin? Hadi masayı kuralım, kart oynayacağız. Hadi.
Hadi, tamam, Harikaydın.
Hadi acele edin.
Hadi.
Hadi hadi.
Bugün ben kazanacağım. Ben şeyle oynayacağım.
O zaman benim takımımda olmalısın baba. Çünkü benim takımım her zaman kazanır.
Hey, fark ettin mi? Viş ne zaman baba dese bir anda suratı değişiyor gibi.
Sus.
Kötü oluyorum anne.
Kendine gel. Hemen terini sil.
Hey Amrita, siz neden burada duruyorsunuz ki? Hadi gelsenize, siz de gelin hadi.
<laughs> Viş, kusura bakma. Biz oynamayı bilmiyoruz.
Sorun değil. Amrita teyze. Eğlence sadece.
Ama Biz oynamak istemiyoruz.
hadi ama.
Hadi Viyom.
Ya biz oynamayı bilmiyoruz ki.
Sende tam oyuncu tipi var. Yani hepiniz oyuncuya benziyorsunuz. Bence bize katılmalısınız. Oyunu bilmiyorsanız da sorun olmaz. 2-3 kere de hemen öğrenirsiniz. Çok kolay gerçekten. Gelin, biz öğretiriz. Değil mi Yuvi?
Tabii ki. Hadi Viyom. Gel oynayalım.
Benimle mi oynuyorsun yoksa bana karşı mı? Kazanmak istiyorsan benimle oynayacaksın.
Mahir, beni oynarken hiç görmedin herhalde sen.
Gerçekten mi? Oynamayı biliyor musun?
Elbette biliyorum.
Oyunun adı ne peki?
Kart. Kart. Kart oyunu.
Kart oyunu. Bir dakika. Kart. Bunlar kart.
Hadi ama partiyi eğlenmek için yaptık. Birkaç el oynayın, çok eğleneceğinize eminim. Hadi.
Hey Vyom, nedir bu ciddiyet? Ne zamandan beri böyle sakin biri oldun he? Hadi gelin oynayalım. Hadi.
Bakın. Kendimi iyi hissetmiyorum. Hava almam lazım.
Vion. Vish, affedersiniz, biri arıyor. Hemen dönerim. Avustralya'dan Winnie teyze arıyor. Konuşmak ister misiniz?
Evet, isterim.
Aa, gel o zaman hadi.
Hemen dönerim.
Mahir, sonra kart oynarız. Dışarı gelsene biraz. Sana çok güzel bir sürprizim var. Gel. Aslında herkes için çok güzel bir sürprizim var. Hadi birlikte çıkalım.
Pekala, gidelim.
Hadi.
Bela.
İyi misin?
Hava alıyorum.
Ben de.
Çok gürültülü. Rahatsız oldum.
Anne, ben içeri giremem.
Vion. Toparla kendini.
Ben içeri giremem.
Kendine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.